Yahu kadın, yahu kadın, ben seni darmadan seviyorum. Nedir bu derli toplu olacağım derdi? Saçın dağınıkmış, üstün başın berbatmış, yüzün gözlerin yorgunmuş. Bunlardan bana ne, bana ne? Geceler boyu yüzüme gözüme bulaşan başkası sanki. Ben seni benim dağınıklığıma karışasın diye sevdim. Hangi ağacın bir diğerine karışmış kökleri düzgün ki? Hangi dağ bir öbürünün hizasında, hangi göl kıvrım kıvrım değil, hangi bulut öyle? Onlar kadar dağınık, onlar kadar güzelsin diyorum, onlar kadar. Uzayan gölgem ol. Karanlığınla bile dokun yeter diyorum. Dinletemiyorum.
Vore ki vorena, vora kone sero, reza to belliya, sere zeryam sero. Reza to.